Eskişehir Yenibağlar Mahallesi'nde erkek arkadaşı Onur K tarafından bıçaklanarak öldürülen Tuğçe Can son yolculuğuna uğurlandı. Can'ın cenaze törenine Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer ve Jale Nur Süllü, Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu üyesi kadınlar Tuğçe Can'ın ailesi ve arkadaşları katıldı. Üzerine gelinlik ve kırmızı tülbent konulan tabuta sarılan annesi Emine Can, "Ben bu acıya dayanamam" diye haykırdı. İkiz kardeşi Tuğba Can da kolum kanadım gitti diyerek kardeşine veda etti.
Hangi salona gidiyor? Gel, gel, tamam. Hangi salona götürüyorsunuz?
Gözyaşlarının sel olduğu cenaze töreni sonrası Can Asri mezarlıkta toprağa verildi.
Tamam, tamam.